Evet, koronavirüste yatıp kalkıyoruz. yedi milyar yedi yüz seksen iki milyon iki yüz kırk sekiz kişi nüfuslu bir yer kürede neredeyse dört milyar kişi karantinada, evinde. Koronavirüs salgınında dünya genelinde can kaybı çeyrek milyonu, diğer bir ifadeyle iki yüz elli bini geçti. Hastalığa yakalananların sayısı da üç milyon altı yüz yirmi bini geride bıraktı. Hastalığı yenip sağlığına kavuşanların da sayısı artarken bazı ülkeler uyguladıkları tedbirleri gevşetmeye başladı.
Koronavirüsün ilk görüldüğü Çin'in Hubei eyaletinde otuz gündür vaka rapor edilmedi. Ülke genelinde de yeni can kaybı yaşanmadı. üç kişide virüs tespit edildi. beş günlük resmi tatilde olan ülkede yüz binlerce kişi turistik yerlere akın etti. Rusya'da ise salgının yayılım hızı yavaşlatılamıyor. Son yirmi dört saatte on binden fazla kişi virüse yakalandı. Ülkede toplam bin üç yüz elli altı kişi hayatını kaybetti. İran'da resmi vaka sayısı yüz bine yaklaştı. altı bin iki yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. Ülkede bazı kısıtlamalarsa gevşetiliyor. Bu hafta yüz elli yedi il ve ilçede cuma namazı kılınacak. Azerbaycan'da salgın kısıtlamalarının bir kısmı kaldırıldı. Bireysel ticaret yapan işyerleri, berberler ve güzellik salonları çalışmaya başladı. Belirli sayıda kamu çalışanının iş yapması da kararlaştırıldı. Japonya'da olağanüstü hal uygulaması Mayıs sonuna kadar uzatıldı. Avustralya ile Yeni Zelanda arasında ise sınırların tekrar açılması planlanıyor. Afrika genelinde vaka sayısı kırk altı bine yaklaştı. bin sekiz yüzden fazla can kaybı var. Güney Amerika'da virüs iki yüz on üç binden fazla kişiye bulaştı. Yaklaşık on bir bin kişi yaşamını yitirdi. Ürdün'de çarşamba gününden itibaren tüm sektörlerin işbaşı yapacağı açıklandı. Mısır'da da Ramazan'ın son on gününde cemaatsiz teravih namazı kılınmasına izin verildi.